Basın mensupları, Bahçeli Türk milletini Öcalan'ın serbest bırakılması ile terörün biteceği konusunda aldatmaya çalışmaktadır. Öcalan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelse ve P K K'yı lağvettim, terörü lanetliyorum dese de P K K içinde birçok grup bu açıklamayı reddedecek. P K K'nın Suriye kolu P Y D Suriye'de, P K K'nın İran kolu P J A K İran'da varlığını ve terör eylemlerini sürdürecek, Türkiye için tehdit olmaya devam edeceklerdir. Devlet Bahçeli, terörist başının Türkiye Büyük Millet Meclisi DEM Parti grubuna gelmesine itiraz ediyorlar da İmralı'da kalmasına niye tepki göstermiyor? Bu ne yaman çelişkidir demiş. İnanılır gibi değil doğrusu. Türkiye Büyük Millet Meclisi gazi, İstiklal Harbi vermiş milli mabettir. İmralı ise Türk adaletinin terörist başını yolladığı hapishanedir. Nasıl bir akıl Bahçeli'nin söylediği bu cümleyi söyleyebilir, böyle bir cümle kurabilir? Bunu Türk milletinin sağduyusuna bırakıyoruz. Öcalan'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşma yapmaya davet etmek, Türkiye Cumhuriyeti'ni terör örgütü P K K karşısında mağlup kabul etmek demektir. Bahçeli hiç Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Şeyh Said'i Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmaya davet ettiğini duymuş mu? Bahçeli hiç Atatürk'ün Seyit Rıza'yı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmaya davet ettiğini duymuş mu? Doğrusu Türk milleti tarihinde böyle rezil bir teklifle hiç karşı karşıya gelmemişti. Utanç verici. Değerli basın mensupları, Bahçeli zaman Türk ve Türkiye yüzyılı zamanıdır diyor. Biz de Bahçeli'ye soruyoruz. Türk ve Türkiye yüzyılını Öcalan'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşturarak, serbest bırakarak, terör örgütüne egemenlik haklarımızı devrederek mi yapacaksınız?
Evet. Neden böyle söylüyoruz? Çünkü Bahçeli devam ediyor. Osmanlı İmparatorluğu yerel kültürleri ve etnik toplulukları bünyesinde nasıl bir arada tutup barış ve sükunet ortamı tesis etmişse, ecdadımızın ayak izlerini takip ederek Türk barışı devrinde aynısı yaşatılabilecektir diyor. Türkiye Cumhuriyeti Milli, Üniter ve Laik Devleti'nin yüz birinci yılında Bahçeli'nin kafasının gelmiş olduğu yer işte burası. Üstelik Osmanlı yerel kültür ve etnik toplulukları bünyesinde tutamadığı için pa- parçalandı. Osmanlı güçlü olduğu dönemde bir sorun yoktu. Ama zayıflamaya başlayınca bin sekiz yüzden bin dokuz yüz on sekize kadar yüz on sekiz sene bu yerel kültür dediği Bahçeli'nin etnik topluluk dediği topluluklar devleti aşındıra aşındıra dış yardım, destek ve saldırılarla sonunda parçaladılar. Ve değerli basın mensupları, şimdi Türk milletinin ve Türk tarihinin önünde Devlet Bahçeli'ye şu soruları yöneltiyorum. bir. Mayıs iki bin yirmi üçte önümüzdeki günlerde çok şey değişecek, İnşallah Türkiye değişmez dediniz. Türkiye'yi nasıl bir badireye sürüklüyorsunuz ki inşallah Türkiye değişmez diyorsunuz? Yapacaklarınız Türkiye'nin parçalanması potansiyeline mi sahip ki inşallah Türkiye değişmez diyorsunuz? Devlet Bahçeli tarih ve millet önünde uygulamaya koydukları programın ayrıntılarını Türk milletine anlatmak zorundadır. İki, bir sene sonra Mayıs iki bin yirmi dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yine M H P grubunda yaptığınız konuşmada Türkiye milleti dediniz. Sonra bunu prompter hatası diyerek geçiştirmeye çalıştınız. Ama şimdi öyle olmadığı meydana çıkıyor. Milletimizin adını değiştirmek konusunda Abdullah Öcalan'la mı anlaştınız? Üç. Abdullah Öcalan sizden P K K'yı lağvetmek için ne istedi? Siz ne verdiniz? Türk milletine yalan söylemeyin. Abdullah Öcalan ve P K K siyasi ve jeopolitik tavizler almadan terör eylemlerini durdurmaz, arkasındaki emperyalistler de buna izin vermez. Evet, ne verdiniz? Yoksa yine konuşmanızda söylediğiniz ve benim biraz önce değindiğim küçük küçük adımlarla mı ilerleyerek Türk milletinin egemenliğini P K K'ya devredeceksiniz? Ve Osmanlı, dördüncü sorum, Osmanlı Devleti'nin verdiği hakları mevcut anayasamızın ilk dört maddesine değiştirmeden nasıl vereceksiniz? Değerli basın mensupları, Erdoğan ve Bahçeli'nin temel amacı Erdoğan'ın ölene değin Cumhurbaşkanı kalacağı bir düzenlemeyle anayasayı değiştirmektir ve bu politika Türk devleti ve milletini büyük bir tehditle karşı karşıya getirmektedir. Bahçeli bugün yaptığı açıklamada doğru bir cümle de kurmuş. Sefaletin doruk noktası bir başkasının iradesine bağımlı olmaktır diyor. Evet, gerçekten de sefaletin doruk noktası bir başkasının iradesine bağımlı olmak, mahkum olmak, esir olmakmış. Bunu şimdi yaşayarak Devlet Bahçeli'nin basın toplantıları sayesinde görüyoruz. Ve konuşmamı bitirirken son olarak Devlet Bahçeli'ye İmralı'da bir M H P ilçe başkanlığı açmasını öneriyorum. Bir oy bir oydur. Türk milletin, milliyetçilerinden alamayacağınız oyu bundan sonra Öcalan'dan alırsınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.